Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba. Bugün çıldırıyoruz. Çünkü neden çıldırıyoruz?
Çünkü bugün benim doğum günüm.
Evet, Öykü'nün bugün doğum günü. Öykü kaç yaşında oluyorsun? Öykü'nün doğum günü bir denklem gibi.
on bir.
Biz kaç sene, iki sene kaç yaş kutladık Öykü?
on.
on yaşını kutlamışız. <laughs> Bu doğum tarihlerinde biraz sıkıntı yaşıyor olabiliriz ama şu an dolu dolu on bir yaş oldu.
Evet.
Öykü.
Sonra on ikiye gireceğim. Bak bir tane daha on biri kutlamayın ha.
Evet. Tamam, on ikiye geleceksin.
Döverim.
Bu videoyu kayıtlı tutuyoruz zaten, var bütün kayıtlarımız. Görmüş olduğunuz gibi misafirlerimiz gelecek. Dün masalın arkadaşları kaldı bizde.
Kuzenim.
Onlara da böyle masa hazırladık. Bugün doğum gününde süsleneceğiz. Sonra giyineceğiz. Sonra parti yerine gideceğiz. Parti yeri dediğimiz de bizim sosyal tesis. Her zaman doğum günleri kutladığımız yer. Oraya gideceğiz ve parti başlayacak. Hazır mısın dostum?
Hazırım.
Haydi o zaman başlayalım. Arkadaşlar Öykü'ye sürpriz geliyor. Bakar mısınız şuna? Bakın bakın. Oy, pavyonun bir kendinden büyük. Şu an ne tepki verecek gerçekten? Bilmiyorum ama bu çok tatlı bir şey ya. Çıldıracağım. Adı bile yok daha. Adını da koyacağız bakalım şimdi Öykü. Öykü ne yapacak? Öykü! Ecrinler geldi, gel. Öykü. Öykü, Öykü. Öykü. Bak Öykü.
Masal?
Ay, hoş geldin. Ay, kim burada?
<laughs> Düşüreceksin kız.
Anne oyuncak mı bu?
Evet, oyuncak. <laughs> Gerçek değil o.
Teşekkür ederim.
Oy. Oy. Aşkım, iyi ki doğdun. <laughs> Canım benim. Bak Öykü çok tatlı değil mi? Hadi gel. Ecrinler geldi gerçekten.
Anne şunu tutar mısın?
Al kucağına gel.
Bebek gibi.
Oo, bebek zaten daha iki buçuk aylık. Hadi gel bakalım Öykü. Şık inelim aşağıya.
Büyük sürprizden sonra şimdi oyunu bırak da artık hazırlan.
Kanka ben oyundan çıktım. Tamam ben de çıktım.
Saat geldi, saat.
Şuna bakar mısınız? Şuna bakar mısınız?
Ne bakalım?
Küçücük. Benim köpeğim gibi.
Evet, onu koyma da yemesin. Evet, ne giyeceksin bakalım?
Hayır tabii ki de.
Ne giyecekmiş Öykü bakalım. Oo, pembiş bir elbise. Altına ayakkabılar, saçlar maşa istendi. Maşa yapılacak değil mi?
Yes.
Önce saçı mı yapalım?
Hayır, giyineceğim ben.
Önce giyinecek misin? Tamam, hadi sen giyin. Daha sonra gidelim. Saçlarımızı yapalım. Şu odada da kızlar var bakın arkadaşlar.
Gel gel. Gel.
Aa! <laughs> Onları yakaladım. Haydi bakalım. Giyinin Ecoş. Sen ne giyeceksin? Ah.
Böyle olacak.
Aa, <laughs> bu
Yanınıza yedek de alın. Soğuk. Dışarıda oynamanıza yakın çünkü. Şey yapacaksınız.
anne.
Arkadaşlar Öykü elbisesini giydi ve şimdi onun saçlarını yapacağız. Zaten lüle lüle bir çocuk ama daha da bir lüle lüle olacak.
Biraz daha lüleleyeceğiz.
Oh, dur bir dakika. Açıldı hemen.
Olmadı.
Öykü'nün saçı o yüzden biraz daha kolay oluyor. Çünkü zaten lülüş lülüş. Elbiseyi de birazdan göstereceğiz. İyice bir giyinelim. Öykü diyorlar bu arada Öykü. Öykü seni arıyorlar. Bugün en popüler Öykü. <laughs>
Efendim.
Heh. Burada giyiniyor, hazırlanıyor. Evet Öykü, nasıl? Heyecanlı mısın?
Emir gel, gel.
Bugün, bugün mutlu olman lazım Öykücüğüm.
Gel. Evet, Emir gel. Gel Emir gel.
Emir gel bak.
Emir gel.
Bir şey göstereceğim.
Kaçtı.
Hı. Bu arada köpeği aşağı indiremeyeceğiz şu an. O bizi evde bekleyecek bugün. Birazcık azıcık ağlayacak ama sonra onunla gelir oyun oynarız. Çünkü şu an aşıları tam bitmediği için mikrop kapabilir. O yüzden elden ele de dolaşmasın istiyoruz.
Gel Emir gel.
Hadi bakalım.
Gel.
Öykü. Öykücüğüm hazır mısın? Saçlara bakın, zaten lüleydi. Şimdi iyice lüle oldu ama sprey sıkalım. Bozulmasınlar. Evet. Nerede? Spreyin? Evet. Kızlar hazırlanıyor musunuz artık? Vay vay vay. Bakayım. Bakayım, hiçbiriniz hazır değilsiniz. Ha? Hiçbiriniz.
Bak senin saçın olmadığı için öğrenemedim.
Oo. Saçlar çok güzel olmuş. Müthiş. Öykünün saça bakın. Lülüş oldu, lülüş.
Oo, lülüş aldı lülüş.
Böyle zaten.
Daha, daha da lülüş oldu.
Ben makyaj yapmak istiyorum.
Spreyleyin. Spreyleyin. Haydi kızlar bakın, yarım saatiniz var.
Hey.
Yarım saat içinde hazır olmanız lazım. Haydi haydi.
Anne.
Gel sıkalım. Öykü, doğum günü alanına geldik. Şimdi her şey hazırlanıyor. Ne hissediyorsun? Köpüş evde kaldı.
Evet, o gelseydi keşke.
Ben gelirken ağlıyordu. Ben de ona müzik açtım. Klasik müzik.
Ne?
Müzik açtım. Evet, müzik açtım. Gerçekten müzik açtım. Bakın böyle bir yerdeyiz. Burası bizim sitenin tesisi. Bunlarda yemekler, enfes şeyler var bakın. Harika. Harika şeyler var. Yaprak. Bunu kesin şöyle alayım, durun bir dakika. Hmm. Tadına bakayım. Kızlar burada. Arkadaşlar, Öykü'ye böyle bir kutu hazırladım. İçerisinde her şey var ama sürpriz tabii ki de. O daha bilmiyor. Doğum günün kutlu olsun Öykü. Yeni yaşın mutlu. Yağmurla oynasana da. Yağmurla Ecrin'i de çağırın. Oyna.
Yağmur, Ecrin.
Yağmur, Yağmur. Ayhan Emir. Sen ne oynuyorsun Ayhan Emir?
Ayhan Emir.
Bilardo mu oynuyorsun? He?
Ben bowling oynuyorum.
Oley!
Bowling.
Hadi bilardo oynamaya.
Anne, şurayı sıkabilir misin ben?
He. Tamam. Hadi hep beraber başlıyoruz. Doğum günün kutlu olsun Öykü. Günün kutlu olsun Öykü. Yeni yaşın kutlu olsun Öykü. Bir dilek tut gerçek olsun Öykü. İyi ki doğdun Öykü. Afiyet olsun kızlar. Ben kendi ellerimle yaptım bütün bunları.
Aynen.
Yazıklar olsun anne, aynen denmez. Evet anneciğim diyeceksin.
Tamam anneciğim.
Evet aferin. Ben yaptım.
Tabii tabii.
Evet her şeyi. Onu keseceğiz. Şey bıçak vardı bir yerde bir poşette.
Şey şuraya bir yere koydum.
Vallahi becerikli. Ne haber Öykü? Ha şurada bıçak var. Ben şimdi onları kesiyorum çocuklar. Sizi yemek yerken alıyorum. Günün en sevdiği bölüme hoş geldiniz. Evet şimdi sırayla hediye verecek halkımızı şuraya doğru alıyorum. Şuraya doğru sırayla alıyorum. Masal hediyen. Vay. Şöyle sıraya alıyoruz. Tamam. Başlıyoruz. Başladı. Evet.
Evet, Allah'ım ne kadar güzel. Bana niye almadınız? Ben doğurdum onu. Ne acılar çektim. Yazıklar olsun. <laughs> Ay! Evet. Bir tane daha varmış.
Evet, onu da gördüm. Değişim kartı da var beğenmezsen. Bakayım hemen.
Oo, Öykü.
O, bu arada güzel, çok güzel.
Öykü.
Turuncu, ben bunu giyerim.
Güle giyer. Güle güle giy Öykücüm.
Umarım beğenmişsinizdir.
Evet, sıradaki Öykü. Öykü. Evet, o da Öykü. İki Öykü. Hediyeleşiyor şu an. Bakalım ne almış Öykü. Ay, bir şey daha var, düştü.
Evet, bir şey daha var.
Evet.
Umarım beğenirsin. Oo.
Bakalım, iki tane hediye çıktı.
İlk baş küçüğü açıyorum.
Açıyoruz şimdi. Tamam, aç.
İlk küçüğü açacağım.
Ay, ben çok heyecanlandım. Ne o? Hii, ay Öykü çok sever öyle şeyleri. Aynısını mı aldın?
Ha.
Ha. Tamam. Ay süpermiş Öykü.
Galiba.
Teşekkür ederiz. Bir tane daha bir şey var.
Asıl en büyük teşekkür. En büyüğü sona sakladım.
En büyüğü buradaymış. Şoka gireceğiz şimdi.
Ne?
Ne?
Ne lamba?
Lamba.
Ne? Ben o.
Ay.
Bunu seçtim.
Teşekkür ederiz Öykü. Çok güzel.
Bunu bak, bunu çantama yap.
Tamam, çantasına koyar.
Evet, kırılmıştı zaten.
Evet, sıradaki Ecrin'i alıyoruz şimdi. Hediyesini vermek için.
Hayır, ben ne
Evet, bakalım Ecrin ne almış?
Ay, şunu yere koyuyorum. Al yenge.
Evet. Evet, şimdi bakıyoruz ne çıkacak içinden.
Oh my god.
Oh my god.
Bu ne ya? Özellikle.
Oo, bedeni ne? Ben de giyer miyim?
Aa!
Ha? Ben de giyer mi? Bana da olur bence. İkimiz giyiyoruz ya.
Yemez.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Yemez.
Evet.
Ama ben görmedim.
Ben niye kendimi ya?
Evet. Teşekkür ederiz.
Ben en son veriyorum.
Evet, sıradaki. Sırada Yağmur. En son verecekmiş Yağmur.
Hayır, en son masal verecek.
En son masal verecek. Evet, Sümeyye geldi. Teşekkür ederiz Sümeyye.
Ne yere koydum?
Evet, koy.
Oh my god, bir tişört daha çıkıyor.
Bakalım. Oo, bu yazı çıkardın. Evet. Bak bakalım. Oo, ay o da mikili. Süpersiniz. Teşekkür ederiz. Evet. Evet. Değişik kartı düşmüş.
Vereceğim.
Şimdi Cem de geldi. Bakalım ne almış, ne almış.
Bunu da yere koydum.
Koymuş.
Aç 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 aç.
Bakalım. Yine kıyafet.
Yine kıyafet.
Yine bir kıyafet, kıyafet.
Art, tamam beni kurtardınız bu yaz.
Oh my god, en sevdiğim renk.
Oo, çok güzel. Renk menk harika.
Arkası çok iyi.
Evet. Teşekkürler. Haydi derinde sıra.
Bismillah.
Bismillah, kutulara bayılır. Evet, bakalım ne çıkacak. Bakalım.
Mı? Hayır değil.
Bir bak bakalım.
Farklı mı?
Bak bakalım. Ay harika, telefonunu koyarsın hem.
Evet.
Süper.
Dokunmatik orada telefon için.
Diğerini de aç.
Diğeri.
Derin. Öykü bir fotoğraf alayım.
Evet, fotoğraflar da şöyle.
Ya bak ya.
<laughs>
Terli, terliğe ihtiyacım vardı.
Evet, çok ihtiyacın vardı. Çok tatlı bak takım.
İnşallah tam olur.
Müthiş.
Evet.
Olur olur.
Bana da olur gibi geliyor.
Yo, bence gayet iyi.
Olur olur.
Olur olur, bana da olur.
Teşekkür ederiz derim. Sıra Yağmur'da.
Bakalım, umarım aynı şeyi almamıştır.
Haydi bakalım Yağmur.
Aynı yerden almışız.
Bir saniye. Bunu saklayacağını söz veriyorum.
Tamam, söz veriyorum.
Evet, sözümüzü de aldık. Sözümüzü de aldık, saklayacağız.
Sözümüzü aldık.
İki saat alırsanız çok
Taşınırsak bakın.
Ne çıkacak? Nereye taşınıyoruz kız?
Ay çok merak ettim. Hayır, taşınırsa.
Taşınıyoruz.
Bir şey söyleyeceğim bir saniye. Bunu senden çok baban kullanacak gibi belki.
Allah Allah, ne aldı ki?
Cem sana hediye geldi.
Bakayım.
Oh my god.
Aa!
Oh my god.
Teşekkürler Yağmur. Çıkarma oradan, kırılmasın. Evet, şimdi ablasından. <laughs> Evet Öykü. Bak bakalım içindekilere. <laughs> Evet.
Bunu almıştık. Aa, bunu mu aldın?
Seyran
Seyran. Ben almadım ama.
<laughs> Evet, evet aldık aldık.
Masal. Evet. Aa, bunun bende defteri var. Evet, bunun defteri Ecem'de var.
Evet. Başka? Daha var var.
Daha çok koydum içine.
Oh my god.
Daha çok koydu içine.
Oh my god.
Evet, ablan çok düşüncelidir maşallah.
Oh my god. Bunu biz ikimiz beraber kullanırız.
<laughs> Oh oh oh. Ab.
Ben orada bir fazla gördüm.
Ay tam çeyiz gibi olmuş.
Evet. Kumbara.
Daha bugün de bugün keşfetimde gördüm.
Mika görünce.
Evet.
Onlar ay hırkaları.
Sakin. Bir saniye. Bir saniye. Öykü. Öyküden tişörte bak.
Öykü, elbisene bakmadın.
Öykü.
Evet.
Ben bu tişört sandım.
Hayır, elbise. Öykü en çok şu an bunlarla ilgileniyor.
Çünkü en sevdiklerim.
Görmüş olduğunuz gibi. Şu an en çok hediyenin içerisinde en çok çikolataya sevindi. Çikolata. Evet. Beğendin mi hediyelerini?
Evet, mükemmel ötesiydi.
Muhteşemdi zaten bence de. Hepinize teşekkür ediyoruz. Düğünümüzü burada son...
Oynamaya geçebiliriz artık. Hediyeleri güzelce bir yere koyun.
Ben kalayım.
Tamam mı?
Ne oynayacağız?
Hadi artık kendiniz bir şeyler bulun oynayın. Daha buraya kadar bizdendi. Bundan sonrası sizden artık. Oyunu da siz çözeceksiniz. Biz çay içeceğiz. Okey?
Bundan bir tane alabilir miyim?
Evet, dağıt, herkese dağıt hadi. Kızlar doğum gününü bitirdiniz, ne oynuyorsunuz? Hiçbir zaman ikiniz yan yana gelince oynamaktan asla vazgeçmiyorsunuz. Neydi bu oyunun adı?
Ama anne zaten yılda bir görüşüyoruz resmen.
Hmm. Oo, yılda bir diyor.
Hayır işte yılda dört yüz kere görüşüyoruz zaten.
Evet.
Yarın gidecekler. Birazcık oynayalım.
Ne oynuyorsunuz peki?
Brawl Stars.
Brawl Stars oynuyorsunuz. Bakın arkadaşlar, bunlar oyun oynamaktan vazgeçmiş. Şu an Ecrin hipnoz olmuş gibi.
Evet.
Dövüş, dövüşte.
<laughs>
Dövüşte. E, Öykü de zaten kendi bırakmış herhalde, savaştırıyor.
Öldüm.
Masal da aşağıda köpekle ilgileniyor. Bu arada köpeğimiz yatağından kaçmalara da başladı. Allah'ım, Allah yardım etsin yani. Evet, şimdi ben gidiyorum. Bakın bugün daha bitmedi. Ne olacak neler. Evet arkadaşlar, harika bir doğum günü geçirdik. Bol sürprizliydi. Ee, videonun sonunu dün çekmeyi unutmuşum. O kadar yoruldum ki. Çünkü köpek doğum günü derken gerçekten. Ee, köpekle ilgili bir sürü video da gelecek. Hepinizi çok seviyoruz. Şimdiden güzel dilekleriniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Özellikle de yorum yapmayı unutmayın. Öpüyoruz.